Selamlar herkese. Umarım herkesin keyfi yerinde, her şey yolundadır. Herhangi bir sıkıntı yoktur. Ufaktan bir ara vermiştim. Malumunuz bir öğrenim durumu söz konusu. Onunla alakalı hazırlıklar çerçevesinde geçen bir sürecim oldu. Bugün size çok güzel bir oyun ve Türk yapımı bir oyundan bahsedeceğim. İnziva diye. Bu oyunu bir inceleyeceğiz. Oynarken kendini sorgulatan, hayatı sorgulatan bir oyun. Ciddi anlamda acayip keyifli. Ya grafik olarak falan filan herhangi bir şey beklemeyin. Abi her şeyden önce bu birincisi Türk yapımı. Bir ikincisi de ciddi anlamda gördüğüm kadarıyla, şu ana kadar incelediğim kadarıyla felsefe barındırıyor. Oyunu oynamadım. Dışarıdan biraz araştırdım falan filan. Bunun tarzındaki şeylerin sonucunda bu kanaatı getirdim. Fiyatı da çok makul. Hafifinden bir başlayalım. Başla. Heh. Evet. Böyle mavimtırak gri bir odada sadece yatak. Bir de başucumuzda bir çekmece. Uyan. Wake up Trinity. Hadi. Hey. <laughs> Bu tavanı tanımıyorum. Neredeyim ben? Sadece cam, komodin ve bir tane yatak. Kocaman da bir oda. Kimse var mı? Kimse var mı? Yok. Burada yalnız mıyım? Neden? Neden buradayım? Burası neresi anlamıyorum. Yalnız mıyım? Sesimi duyan kimse yok mu? Sakin olmalıyım. Yavaş ve bol bir şekilde. Puf puf of puf. Aa, dıdıt. Sanırsam daha iyiyim. En azından daha sakinim. Şimdi sağlıklı bir şekilde düşünmem lazım diyor. Buraya nasıl geldim? En son bulunduğum yer neresiydi? Hiçbir şey hatırlamıyor. Kendimi, istek ve fikirlerime dair şeyleri çok az hatırlayabiliyorum. Birkaç tane anıyı da ama başka hiçbir şey hatırlayamıyorum. İsmimi bile. Ama nasıl? Ben kimim? Benliğimi mi kaybettim yoksa komaya falan mı girdim? Bir rüyada mıyım yoksa bir rüyadan mı uyandım? Ya gerçeklik sandığım rüyadan yeni bir rüyaya uyandıysam? Aha, ilk felsefe. Heh, Matrix kafası. <laughs> Neredeyim ben? Yine nefeslen hadi. <laughs> Sanırsam nerede olduğumu asla bulamayacağım. Ama bu gerçek olmalı. Çok gerçek hissettiriyor. Biçimdir kendine. Hayallerim bu kadar gerçek miydi? Hatırlamıyorum. Gerçek nedir? Bunu ben mi söyledim? Gerçek nedir? Hey neredesin? Lütfen bana yardım et. Hey. Kafanın içinden geliyor bu ses büyük bir ihtimalle. Aynı zamanda sen bir koğuştasın hacı bence. Orada birisi varsa lütfen yardım etsin. Öyle ha, sanırsam yalnızım. Bu beni rahatlatmalı mı yoksa korkutmalı mı bilemiyorum ama ikisini birden hissediyorum. Galiba gerçekten rüyadayım veya bir oyunda. Gerçeklik bu kadar garip olmamalı. Bak, oyunda olma konusunda hemfikiriz. Gerçek nasıl olur?
Ama bunu ben söylemiyorum. Gerçek nasıl oluru kafadaki diğer ses söylemiş. Anlamıyorum, delirmiş olabilir miyim? Gerçek nasıl olur? Bilmiyorum. Gerçek nedir? Gerçek gerçektir işte. Gerçek olan nedir? Gerçek dünyada olan şeylerin hepsi. Gerçek olan nedir? Yalanlar da gerçektir bence. <laughs> Yalana inandığın kadar gerçektir. Evet. Güzel güzel felsefe kitaplarını okuyup oyunu yapmış arkadaş. Hey sen kimsin? Ben senden bir parçayım ama başka birisi gibisin. Hem benim hem senin olman benimle konuşmanı daha da saçma kılıyor. Daha önce hiç kendinle konuşmadın mı? Hatırlamıyorum. Ben hiçbir şeyi hatırlamıyorum. Buraya nasıl geldim? Cevap ver, ben kimim? Hiçbir şeyi anlamıyorum. Sakin ol. Böyle bir halde nasıl sakin olabilirim? Nasıl? Kapıdan çık, biraz havalan. Aa, dışarıya da çıkabiliyoruz. Aa. Daha iyi misin? Emin değilim. Hala hiçbir şeyi anlayamıyorum. Sen kimsin? Bilmiyorum dedim ya. Hiçbir şeyi hatırlamıyorum. Rahatla ve cevap ver. Sen kimsin? <laughs> Ucubenin tekiyim. <laughs> Neden? Bunlar seni farklı ve çirkin mi yapıyor? Fazlasıyla. Sadece herhangi biri kadar farklısın. Bu farkları çirkin kılan da sensin. Böyle olmayı ben seçmedim. Evet seçtin. Böyle oynamayı ben seçtim. Kim böyle birisi olmayı seçer ki? İnsanların çoğunluğu. Nasıl yani? Göremiyor musun? Neyi? İstediğin olmakta özgürsün. Sadece bazı seçimler daha zorlayıcı. Yani bu hallerimizi biz mi seçiyoruz? Evet, biz seçiyoruz. Sanmıyorum. Neden istediklerin için yeterince emek harcadın mı? Ne istediğim hakkında hiçbir fikrin yok. Ve evet ama olmuyor işte. Denemekten sıkılabiliyorsan gerçekten istiyor oluyor musun? Evet. İstiyorum. Her şey motivasyon sözleriyle olmuyor. Çok yoruldum. Hayal edemeyeceğin kadar. Ne kadar denersem deneyeyim her gece başarısızlıkla yatıp tek başıma aynı tavana bakıyorum. Aslında artık isteyip istemediğimi bile bilmiyorum. İstiyorsun. Ama çok yoruldum. Yani bir şey yapmaya yetecek bir enerjim kalmadı. Özellikle aynı sona çıkacaksa. O zaman neden yaşıyorsun ki? Ne demek bu? Yok olup gideceksin. En azından o zaman gelmeden istediğin bir şeyi başar. Başaramıyorum işte. Daha fazla denemek istemiyorum. Hayallerindeki hikaye böyle mi sonlanacak? Bunu mu istiyorsun? Hayır ama sonunda getiremem. Denemekten keyif almayı dene. İstemekle olsaydı keşke. Neden olmasın? Yeter artık, anlamıyor musun? Mutsuz ve hiçbir şey yapmak istemiyorum. Mutsuzsun çünkü hiçbir şey yapmıyorsun. Tekrar denersem susacak mısın? Denemeyi bırakmayacaksın. Emin olma, her şeyi bırakasım var. Ama bırakmayacaksın. Nasıl emin olabilirsin ki? Her şeyi bırakırsan Her şeyi bırakasın hiç olmadı. Hayallerine yürümenin imkansız olduğunu. Burada bir nane var. Anlamadım. Düşündüğün için hayatın asla istediğin hale gelmeyeceğini düşünüyorsun. O yüzden istediğin bu hayattan tiksiniyorsun. Ama içinde küçük bir parça hala hayallerine koşmak istiyor. Yapmamak ise seni bitiriyor. Haklısın ama sonuçta dediğin gibi yapamıyorum. Başarana kadar dene. Başarmak imkansızsa ne anlamı var? Yanlış yolu deniyorsundur. Yanlış yere odaklanıyorsundur. Fazla ego yapıyorsundur. Veya tamamen hesaba katmadığın önemli bir noktadan eleniyor olabilir misin? Yani her şeyin mümkün olduğuna inanıyorsun. Bilgi, zeka ve şansa yer bırakmayacak kadar hesaplama yaparsan yeterli deneme her şeyi sana getirir. Evet, olasılık. Bilmiyorum, her neyse. Sen benim beynimin içinden mi konuşuyorsun? Evet. Neden? <laughs> Burada olmamı istedin. Yanıma gelebiliyorsun. Gelebiliyor musun? Burada yalnız olmak pek iyi hissettirmiyor. Beni yarat. Nasıl yani? Beni yarat. Onu nasıl yapacağım? Beni yarat. Tamam tamam, deneyeceğim. Var ol. <laughs> Büyücü tonlaması yapmana gerek yoktu. Sen garip görünüyorsun. Ayrıca bana hiç benzemiyorsun. Beni sen yarattın. Daha önce sana benzer bir şey görmedim. Senin gibi bir şeyi hayal ettiğimi de pek inanmıyorum. Yaptıysam da çok saçma geliyor. Hala anlamıyorum. Sen tam olarak kimsin? Dediğim gibi ben senden bir parçayım. Senin bir kişiliğin beyninin bir yansıması. Tamam işte. Eleman artık iyice sıyırmış vaziyette. Sanrılar da görmeye başladı. Sesler duyarak başlamıştık. Ve sağlam bir şekilde yazı metin olarak felsefe yapıyoruz abi. Veya kişiliğinin bir bölünüşü. Ne demek istersen. Zamanla daha iyi anlayacaksın. Bu nasıl olabilir? Bunlar senin ürünün. Sonuçta inzivaya çekilmeyi sen seçtin. Böyle bir şeyi hatırlamıyorum. Hatırlamamayı da sen seçtin. Bu yolculuğa başlamak isteyen sendin. Çok saçma. Hala tam olarak anlayamıyorum. Sakin ol, zamanla fark edeceksin. Gel bir şeyler içelim. Nerede? Beni takip et. Belli bir süre herhalde bu klinikte kalmış bu arkadaş. Daha iyi hissediyor musun? Evet. İçtiğim en güzel kolaydı. <laughs> Biliyorum. Bu senin ideal kolan. <laughs> Nasıl yani? Senin beyninde olan tek şey ben değilim. Kendi ideallerinde kendi sorguladığın bir yolculuğa girdin. Ve bunu sen istedin. Yani burası benim ütopyam mı? Hayır. Bir bakıma senin zihnin. Buranın ütopik veya distopik oluşunu sen belirliyorsun. Aynı beni yaratan kişinin sen olması gibi. Buradaki her şey senin bir yansıman. Anladığım gibi. Hala anlamadığın şeyler var. Mesela buradan nasıl çıkacağım veya çıkmalı mıyım? Bunların cevabını sen bulacaksın. Zaten cevaplarını bulmak için buraya geldin. Her neyse, bu konular kafamı karıştırıyor. Biraz da kötü hissettiriyor. Neden?
Kim olduğumdan bilhaber şekilde gerçeklik dışında geziyorum. Üstüne üstlük burada ne yapmam gerektiğini bile anlamıyorum. Her şeyin benim elimde olduğunu söylüyorsun. Her şeyi seçmem ve bulmam lazım. Ama ben buraya gelmeyi seçtiğime bile inanmıyorum. Ben bilemiyorum, ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Lütfen yardım isteyip istemediğimi bile bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Ben yardım alalım, daha da delirelim. <laughs> Bu seçim önemliydi. Sakin ol. Nasıl? Derin nefes al. Seni anlıyorum. Olamıyorum işte. Deniyorum ama olamıyorum. Ben hiçbir şeyi kendi başıma başaramıyorum. Bir seçim bile yapamıyorum. Ve böyle olmak istemiyorum. Ben böyle olmak istemiyorum. Güçsüz hissediyorum. Fikirsiz, muhtaç, kendimi bir ezik gibi hissediyorum. Düzelmek istiyorum. Ama düzelemiyorum. Herkes benim suçummuş gibi konuşuyor. Ve bundan nefret ediyorum. Mah. Her şeyden nefret ediyorum. Ama en çok da kendimden nefret ediyorum. Keşke böyle olmasaydım. Ya olay zaten kendinden nefret etmekle başlamaz mı? Depresyon. Belli bir yerde kendinden dolayı tiksinmen, kendini enerjisiz, enerjisiz bir şekilde hissetmen başlatmaz mı bütün bu muhabbeti? Keşke böyle olmasaydım deyip hiçbir şeyi yapmaya enerji hissetmeme vaziyeti. Yani ya mutfağa götüreceksin tabağı, götürmüyorsun falan kafası. Keşke hiç var olmasaydım. Kendimdeyim, bana öyle bakma. Sadece biraz nefeslenmem lazım. Derin nefes al, ver, al, ver, al, ver, al, ver. Dediğim gibi yardım et bana. Ediyorum zaten. Şöyle, böyle. Arada mola vermek seni rahatlatacaktır. Kendi üzerine çok geliyorsun ama bir çözüm bulamıyorsun. Bu seni mahvediyor. Alışacak ve kabulleneceksin. Bitkin hissediyorsun değil mi? Hiçbir şeye enerjin kalmamış gibi. Evet, çok yorgunum. Güzel. Ne? Bunun nesi güzel? Çünkü her şey böyle başlar. Hayallerin yeterince suya düşmezse gerçekleri birleştiremezsin. Gerçekle birleştiremezsin. Dünyayı gördükçe hayallerine buradan yollar çizersin. Ama hayallerime giden bir yol bile bulamıyorum artık. Hep yapamıyorum. Hep olumsuz cümleler, fark ettiniz mi? Full down bir hal yani. Bu adamı iyileştirmeye mi çalışacağız biz şimdi? Kendi gerçekliğini Tanrı'nın gerçekliğine yaklaştırıp onun içinde yaşamalıyım. Evet, aksi takdirde yine istediğin noktaya gelebilirsin ama dünyadan gelen herhangi bir darbe kurduğun her şeyi yıkabilir. Anlıyorum. Keşke her şey bu kadar zor olmasaydı. Hmm.
Kendini daha iyi hissediyor musun? Az önceye göre evet ama hala iyiyim diyemem. İyi hissetmek için daha çok çabalamalısın. Zaten deneyeceğim. Sadece hayallerinden bahsetmiyorum. Mutluluğun buradan geldiğini söylememiş miydin? Mutluluk tek bir yoldan gelmez. Aradığın şey aynı zamanda hormonlardan gelen bir şey. Ve sen hormon yapına hiç saygı duymuyorsun. En son ne zaman duş aldın? Hayatı sevmek için onu hayallerine giden bir maceraya çevirmelisin. Ama öncelikle bu maceraya hazır olmalısın. Bu da vücuduna iyi bakmak demek. Uyku düzenin mahvolmuş halde. Doğru şekilde beslenmeye yakın bile değilsin. İstediğin gibi görünmek için herhangi bir özen göstermiyorsun. Üstüne üstlük kokuyorsun. Vücuduna istediğin şeyleri vermezsen o da sana istediklerini vermez. Sen kendini sevmekten sonra hayatı sevmeyi nasıl bekliyorsun? Haklısın, özür dilerim. Yine de koktuğumu düşünmüyorum. İç konuşmalarında da bunu duyabiliyorum. Ha? Önemli değil. Önemli olan farkındalığına varıp mevcut durumu düzeltmek. Deneyeceğim, söz veriyorum. Sözünü tut. Ya cümleler acayip derecede arka arkaya olumsuz olumsuz geldi. Belli bir yerde yani. Ayrıca kızmayacaksan bir şey soracağım. Sor. Ben hala senin varlığını kavrayamadım. Lan görüyorsun, duyuyorsun. <laughs> İsim mi önemli varlığı kavramak için? Bana istediğin şekilde hitap edebilirsin ama illa bir yanıt istiyorsan bana Nihil diyebilirsin. Memnun oldum Bay Nihil. Böyle bir ismi daha önce duymamıştım. Duydun, demek ki unuttun. Buna nereden eminsin? Yine aynı. Sonuçta kendi hislerini hesaba katmadan yapılmış bir hesap tüm faktörler ele alınmamış bir hesaptır ve yanlış sonuç verir. Yani hem beynin hem de yüreğin yapacağın şeye tam kanaat getiriyorsa o konu üzerinde yorgunluk hissini barındırmazsın. Sen sadece şu ana kadar tek bir tarafı dinlemiş, diğer tarafı bastırmışsın diyor. Bastırdığın için de iç dengeni kaybetmişsin diyor. Nasıl? Tahmin edebileceğin gibi ben senin mantık parçanım. Anladım. Sana sinirliydim ama sanırsam seni anlamaya başlıyorum. Beklediğim gibi. Peki öbür parçamın ismi ne?
Omnia diyebilirsin. Diğer parçanın ismi. Omnia, bunu daha önceden duymadığıma eminim ama demek ki duymuşum. Bilinçaltı garip bir yer, haklısın. Peki nasıl o tarafımı bırakıp da doğru bir şekilde ilerleyebilirim? Yapamazsın. Neden? İkimiz de senin parçalarınız. Senden ayrılamayız. Birbirimizi bir şekilde yok edebilsem bile bu çok daha büyük sorunlara yol açacaktır. Birimizi bastırıp öbürümüzün karakterinin ana noktası haline getirebilirsin. Ama ne kadar küçültürsen küçült, o hep orada kalacak. Ve yokmuş gibi davranman seni huzursuz edecek. O zaman ne yapmalıyım? O zaman onu kabul etmelisin. İnsan olduğun için her zaman duygulara sahip olacaksın. Sadece kararlarını ona emanet etmemelisin. Duygular kolay aldanır. Ve gerçek dünyadan kolayca uzaklaşabilirler. İçinde böyle bir yan olduğunu kabul et ama noktanı, esas noktayı, ana noktayı ona doğru çevirme. Kararlarını soyut bir dünyadan verme. Doğru olanı seçmek bazen daha zor ve ağır gelir. Ama bunu yapman lazım. Sonuçta bu yolun zorlu yanı da bu. Anlıyorum. Zor ama yapmak zorundayım. Düşünceleri biraz sindirmeme izin verebilir misin? Tabii ki. Sindirdin mi? Tamam, daha iyiyim. Evet. Hala konuşmak istiyor musun? Evet. Konuşmak istediğin bir konu var mı? Evet dedi ya. Tanrı'ya inanıyor musun? Yani bu felsefi kafa üzerinde Tanrı'ya inanç vaziyetini de sorgulaması nereye doğru gidiyor merak ediyorum aslında da belli bir yerde diyaloglar biraz kısır, arka planda tek bir görüntü üzerinden gidiyor. Bu vaziyeti çok da cazip gelmedi aslında. Neden? Neden inanmayayım ki? Ya doğru değilse? İnşallah yönlendirici bir şekilde devam etmiyordur devamı. Neden doğru olmasın? Tanrı'yı insan yaratmış olamaz mı? Olabilir. İnsan bu dünyada yabancıydı. Burada kayboldu. Anlayamadı, korktu ve kaçtı. Onu bu kargaşadan kurtaracak bir kucak aradı. Bunun için de Tanrı'yı yarattı. Onu her şeyden koruyacak ve her şeyi bilen ve kusursuz olan varlığı. Ya bakıldığında dinler evet belli bir yerde başlangıçta bir sığınak vaziyetindeydi. Bunu Sümerlerden, Babillerden, hatta Yahudilikten falan birbirine o kadar fazla benzer şey var ki birebir görebiliyorsun. Hatta Kur'an'la bile birleşen çok fazla aynı şey var. Ama bunların hepsi bazı mitlerin bir araya geldiği bir kitap olması anlamına gelmez. Hala daha kanıtlanmamış olan bazı gerçekler var, değil mi? Ama bizim yerimiz insanın doğrudan farklı olan yapısı. Bunun bir farkı yok mu? Bu konu dinlere geliyor. Tanrı'nın amaçlarını veya düşüncesini değil, varlığını soruyorum. Haklısın, özür dilerim. Eğer Tanrı varsa varlığı neden yaratsın?
Dinleri konuya katmıyorsak bunu bilemeyiz. Ama yaratması için de bir sebep yok. Kusursuz bir varlığın bir ihtiyacı olmaz. Kusursuz bir varlık bir ihtiyaç duymaz. Ha, evet. Sonsuz iradeden bir istek çıkamaz. Olay da bu zaten. Sonsuz irade bizi bazı seçimleri kendi kendimize yapabilmemiz için iradesi dışında kendi kararlarını verebilecek mekanizma içinde yarattı. İşte cennet cehennem böyle yapılacaksa, belliyse öncesinde neden o zaman direkt cennete veya cehenneme gitmiyoruz ki falan filan vaziyetlerini zaten seçimler ve sonuçlar belliyse kafasıyla oluyor ama çok derin konular. Yani aslında böyle ayaküstü bir oyun içinde de çok fazla girmek istemediğim konular. Buna emin olacak şekilde geliştik mi? Hayır. İnsanın beyni oldukça sınırlı. Yeni bir renk düşünemezsin. Başka bir boyutu tamamen algılayamazsın. Hatta içinde bulunduğun şu an kavramını bile tam olarak bilmiyorsun. O zaman bir yaratıcıyı da algılayamıyor olabiliriz. Aynen. Peki ya sen bir yaratıcıya inanıyor musun? Hayır. Anladım. Onu reddediyorsun. Hayır. Ha, o zaman ne düşünüyorsun? Tanrı'nın varlığını bir şey Tanrı'nın varlığı bir şeyi değiştirmeyecektir. İnanmayan birisi için bir cevap. Evrenin nasıl oluştuğunu bilemeyiz. Evrenin nasıl oluştuğunu aslında az çok biliyoruz. <laughs> Gezegenimizin falan nasıl oluştuğunu, ondan sonra galaksi sistemlerinin, kara deliğin nasıl oluştuğunu merak ediyoruz şu anda. Oraya kadar geldik yani. Evreni Tanrı yarattı. Tanrı'ya aklımız yetmez. Bu cevaplarda bir farklılık göremiyorum. Anladım. O zaman neden bunu sordun? Düşüncelerine ne kadar eminsin ve nasıl savunuyorsun? Görmek istedim. Beni denedin yani. Ya da anlatmak istediğimi farklı bir dilde anlattım. Ne anlamam lazım? Net bir fikrin varsa bu konuda bilgin olmalı. Evet, yani hayatı sorgulatmak üzerine inançlar ve inançlarla alakalı bazı... Türkiye'de aslında gerçekten böyle bir sorun var. Bir şeye inanıyorsan fanatiksin abi. Ya işte takım tutar gibi, futbol takımı tutar gibi onun peşinde böyle atkılarla, formalarla falan filan koşuyorsun ya da inkar ediyorsun. Ama hiçbir şey bu kadar gri veya bu kadar beyaz veya siyah değil. Gri olan çok çok fazla nokta var. Yani bugünkü teknoloji seviyesine gelmemiz din sayesinde oldu diyemeyiz. Araştırmalar sayesinde oldu. Ancak dini kitaplarda da bu konuyu destekleyen bir sürü muhabbetin olduğunu biliyoruz değil mi? Sıcak suyla soğuk suyun karışmaması vaziyeti falan filan. Bunların da ispatının olduğunu gördük. Haliyle Kur'an-ı Kerim'in en büyük şeyi de Okudur. Anla, oku. Ve görmüş olduğun şeyi burada birebir sorgula. Bu sorgunun üzerinden hareket et. Eğer ki sorguladığında sana daha mantıklı geliyorsa, gerçek geliyorsa bunun karşılığı inançtır. Kur'an-ı Kerim'de geçen cümle aslında budur. Haliyle sorgulamaktan asla vazgeçmemeliyiz vaziyetini aslında pekiştirmeye çalışıyor ve yaklaşık 22 dakika olmuş. Oyunun devamını merak eden arkadaşlar inşallah bu videodan faydalanmıştır. Kendileri de alıp oynamaya karar vermiştir veya yok beni sarmadı işte falan filan diyecek olan arkadaşlara da bir fikir sahibi olmasını sağlamıştır diye ümit ediyorum. Bu videonun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.